LGS'ye son 36 gün, 12 saat, 18 dakika, 20 saniye, 19, 18, 17. Hayır, biz bunları saymakla vakit kaybetmeyeceğiz. Geç kalmadın. Henüz önünde 36 koca gün var. İyi planlayıp programlı olarak ilerleyebilirsen zaten çok az konudan sorumlusun. Bu 36 günü rahatlıkla değerlendirebilir ve sınava hazır hale gelebilirsin. Ama ne yapıyorsan şu an, bu videoyu nerede izliyorsan yaptığın şeyi bırak. Eğer o ders çalışmak değilse yaptığın şeyi bırak ve kitaplarının, defterlerinin, ders notlarının, testlerinin, denemelerinin başına geç artık. İyi değerlendir. Hayat akışının içinde nasıl bir planla daha iyi ilerleyebileceğini en iyi sen biliyorsun. Ve bu planı programlı bir şekilde hayatına geçir, uygula. Hayallerin için, geleceğin için, kariyerin için, umutların için kendin çalış lütfen. Senin yerine kimse ders çalışamaz. LGS'ye kimse senin için giremez. Ayşe, Ahmet, Mehmet, Esra, ben senin için girerim ya sınava, sen çalışma diyebilecek herhangi bir yakınınız ya da arkadaşınız var mı? Benim yok. Sizin de yok. O yüzden kendiniz için kendiniz çabalayacaksınız arkadaşlar. Her biriniz şu an bir kayığın içerisindesiniz. Ve kürekleri çekmezseniz ulaşmak istediğiniz noktaya ulaşamazsınız. Ya akıntıda sürüklenirsiniz ya da olduğunuz yerde kalırsınız. O yüzden biraz 36 gün boyunca küreklere asılalım ve sonunda diyelim ki evet, ben kendim için, geleceğim için, umut ettiğim şeyler için, varmak istediğim nokta için çalıştım diyelim. Evet, herkes sizden bir şeyler bekliyor olabilir. Bu hayatınızın ilk zorlu sınavı olabilir ama kazanacağınıza, başaracağınıza, hedefinize ulaşacağınıza önce sizin inanmanız gerek. Başkalarının sizden ne beklediği değil, önce senin kendinden ne beklediğin önemli benim için. Hedefini koydun şimdiye kadar zaten. Bu hedef için az ya da çok çalıştın. Bu saatten sonra daha çok ne yapabilirim? Nasıl ilerleyebilirim? Benim nerede eksiğim var? Buna odaklan ve eksiklerini tamamla lütfen. Önce senin inan, gerisi gelecektir.
Ve şöyle bir durum var. Sen bu sınava gireceksin. Evet, bu sınavda tek başına olacaksın. Belli bir süre boyunca soruları çözmek için ter dökeceksin. Ama bu sınava girene kadar yanında ben olacağım. Esra Öğretmen yanınızda, yalnız değilsiniz. Az ya da çok umarım sizi motive etmek adına iyi bir şey yaptığıma inanıyorum. Ben masanın başına geçtiğimde inanın size bir şey paylaşacak olmak, sizinle birlikte bir şeyler yapacak olmak beni çok motive ediyor. Umarım siz de bu videoları izlediğinizde benim kadar motive olursunuz, benim kadar içinizde bir heyecan belirir ve kendiniz için çabalamaya başlarsınız. Sınava girene kadar aklınıza takılabilecek her konuda yardıma açığım arkadaşlar. Ne isterseniz sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Motivasyon konusunda, sorular konusunda, sınav hazırlığı konusunda, konu konusunda yazabilirsiniz bana. Elimden geldiğince en iyi şekilde size destek olmaya çalışacağım. Bu sınav sürecinde yanınızdayım, yalnız değilsiniz. Birazcık sosyal medyadan uzaklaşmak, birazcık kendimizi kitapların, defterlerin arasında bulmak bence bu süreçte bize çok iyi gelecek. Biliyorum dinlenmek için vakit ayırıyorsunuz kendinize ve o süreçte bile telefonlarınız elinizde. Bir işte bakayım story paylaşan var mı, bakayım yeni bir güncelleme gelmiş mi diye sosyal medyada gezinmek hepimizin hoşuna gidiyor olabilir ama ben şöyle yapıyorum kendi adıma. Sosyal medyaya çok fazla girmemeye çalışıyorum bu süreçte ve dinlenirken, koltukta otururken, uzanmışken şu şekilde küçücük bir Walkman aldım. Walkman'le eskilerden bilen var mı aranızda bilmiyorum ama ilerleyen süreçte bunlardan hediye edeceğim. Çok ucuz, çok basit bir şey arkadaşlar. Kulaklık takıyorsunuz buna. Sesini sadece siz duyabiliyorsunuz. Böyle eski model bir şey. Radyo açıyorsunuz buradan. Siz dinlenirken bence sizi motive edebilecek bir şey. Bir şeylerden uzaklaşabilirsiniz böylece. İşte birisi dışarı mı çıkmış, işte şunu mu pişirmiş, bunu mu giymiş dertlerinden uzaklaşabileceğiniz bir şey. O yüzden bence basit şeylere yönelelim bu süreçte ve birlikte başaralım arkadaşlar. Ben hep yanınızda olacağım. Ben bu süreçte hep yanınızda olacağım. Birlikte çalışacağız, birlikte başaracağız inşallah. Ama başarmak için biraz da sen çabala. Kalk ve bir şeylere asıl lütfen. Bu videoyu izledikten sonra hemen test çözmenizi istiyorum. Ya da konu çalışmanızı, eksiklerinizi belirlemenizi istiyorum. Kendiniz için bir şeyler yapın arkadaşlar. İyi çalışmalar. Evet, kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlarınızla paylaşın bu kanalı. Umarım daha fazla öğrenciye umut olabilirim. İyi çalışmalar diliyorum.